Herkese merhaba. Bugün uyku eğitiminizin ilk gününü konuşacağız. Genellikle en zor günlerimiz ilk iki günümüz oluyor uyku eğitimlerinde. O yüzden bu iki günü atlatırsak geri kalanı da çok daha rahat atlatacağınıza eminim. Bebeğinizin çünkü şu ana kadar oturmuş bir alışkanlığı ve rutinleri var. Bunların dışına çıkmaya çalışacağız. Doğal olarak o da bize ağlayarak karşılık verecek ve bir miktar ağlamak uyku eğitiminin doğal bir sürecidir. Ancak buradaki ağlamaktan kastımız kesinlikle ve kesinlikle histerik veya katılma nöbeti şeklinde bir ağlama değil. Katılma nöbetini şöyle tanımlıyoruz. Eğer ki 10-15 saniyeyi geçen nefesi kesilecek şekilde bir ağlamanız varsa biz buna katılma nöbeti veya histerik ağlama diyoruz. Ancak mızırdanmalar, ağlamalar tamamen bu eğitimin doğal bir sürecidir ve zaman içerisinde kendinden kaybolup geçecekler. Her çocukta illaki ağlama krizine girecek diye bir şeyimiz yok. Bazen anne bunu yanlış anlayabiliyorlar. Mızırdanmak da bizim için ağlamaktır. Ancak histerik ağlamayı veya katılma nöbetini bunu tamamen dışına bırakıyoruz. Katılma nöbeti yani bahsettiğim gibi 15 saniye geçen nefesini kesecek şekilde bir ağlaması varsa bunları tamamen bu ağlamaların dışında bırakıyorum. O zaman tabii ki müdahale edeceğiz. Geldik ilk günümüze. İlk gün sabah uykularıyla başlayacağız. Sabah uykularımıza geçişte ilk uyanıklık saatinizi size özel belirlemiş olacağız zaten. Genellikle bu saatimizi 6-8 arasında seçiyor ve 2 saat sonrasında da ilk gündüz uykumuza başlıyoruz. Örneğin çocuğunuz sabah 8'de uyandı ve sabah 10'da ilk gündüz uykusuna geçiş yapacaksınız. Gündüz uykusunuza geçmeden önce en az 1 saat önce emzirmenizin bitmiş olmasını istiyoruz. Yani saat 10'da gündüz uykunuza geçiyorsanız saat 9'da 9 çeyrek arasında emzirmenizi yapıyorsunuz. Uykuya geçmeden 45 dakika önce emzirme işini bitirmiş oluyoruz. Uykuya 10'da geçeceksek 9.45'te ise uyku rutinlerimize başlıyoruz. Bir önceki videomda zaten uyku rutinlerini size bahsetmiştim. Uyku eğitiminin ilk gününde ten temasına izin veriyoruz. Yani bebeği kucağımıza alıyoruz, pat patlıyoruz, pış pışlıyoruz kendisini veya teması sevmeyen bir bebeğiniz varsa ninni okuyoruz, masal anlatıyoruz. Sizin bebeğinize göre bir uyku rutini oluşturmuş olmamız lazım zaten. Öncesinde bu uyku rutinimizi 15 dakika boyunca uyguluyoruz. Sonrasında gündüz uykusu için odasına alıyoruz ve odasında loş bir ortam ayarlamış oluyoruz. Mümkünse hiç sessiz olsa çok daha iyi olur. Ancak ilk günlerinizde bir miktar sese izin verebilirsiniz. Yine arka fonda ufak bir dua, ninni açabilirsiniz. Size yardımcı olacaktır. Pat pat pış pışımızı yaptık ve yatağına aldık çocuğumuzu. Doğal olarak bir ağlama dönemi olabilir. Bu ağlamamız histerik veya bahsettiğimde katılma ağlaması olmaması lazım. Eğer katılma ağlaması yok ve bize mızırdanarak, ağlayarak cevap veriyorsa ilk başta 5 dakika kadar yatakta kalmasına mutlaka izin veriyoruz. Bebeğinize göz teması kurabilirsiniz. Yine ninni okuyabilirsiniz. Ancak kesinlikle göğsünüze almıyorsunuz ve emzirmiyorsunuz. En ufak sizden bir geri adım görürse bunu aleyhinize kullanacaktır. Lütfen 4 aylık, 6 aylık bebek diye düşünmeyin. Gayet güzel sizi manipüle eder. O yüzden kesinlikle kesinlikle göğüse almadan, emzirmeden sadece ten temasını koruyarak ve ninniler okuyarak 5 dakikamızı dolduruyoruz. Eğer 5 dakika içerisinde ağlamanız histerik ağlamaya ve katılma nöbetine dönerse o zaman tabii ki de yataktan kaldırıyoruz. Ancak böyle bir ağlama krizimiz yok ise bebek mutlaka yatakta kalıyor. 5 dakikanız doldu ve uykuya geçemediyseniz yataktan geri alıyoruz ve 5 dakika boyunca çocuğun dinlenmesine izin veriyoruz. Kucağımıza alıyoruz, sarılıyoruz, kafasını okşuyoruz ama yine emzirmiyoruz. Sadece ten temasında kalıyoruz ve yataktan ayrılmasına izin veriyoruz. Sonrasında 15 dakika boyunca tekrar yatağa alıyoruz ve bu 15 dakikayı yatakta geçirmesine izin veriyoruz. Biraz önceki 5 dakikada konuştuğumuz şeyler bu 15 dakikada aynen geçerli. Yani ninniyi okuduk, ten temasını kurduk, bebeğin uykuya dalmasına izin verdik.
Eğer ki aynı süreçte ağlamalarımız var ve uykuya dalmakta problem yaşarsanız ikinci bir defa yataktan kaldırıyoruz ve bir 5 dakika daha onunla beraber ten teması kurmamıza ve ağlamasının rahatlamasına izin veriyoruz. Ve üçüncü döngümüze başlıyoruz. Üçüncü döngümüzde de yine 15 dakika boyunca çocuğun mutlaka yatakta kalmasını sağlamamız gerekiyor. Yani toplam 3 tane döngümüz var. 5, 15 ve 15 dakika olarak ilerleyen, yani toplam 35 dakika boyunca yatakta ve aralarda 5 dakika boyunca da dinlenmede, yani kucağımızda kalıyorlar. Bunların toplamına 45 dakikalık bir döngü diyoruz. 5 dakikalık döngülerimizi ise gündüz uykularında 2 defa uygulayabiliriz. Ancak bu 2 defa 45 dakikalık döngümüzü arka arkaya uygulamıyoruz. Eğer ilk 45 dakikalık döngünüzü uyguladınız ve bebeğiniz eğer uykuya geçmediyse 15 dakika boyunca bir mola veriyoruz. Ancak bu 15 dakikalık molamız daha önce bahsettiğim 5 dakikalık molalarınız gibi sadece kucakta değil, odadan tamamen çıkartıyoruz ve onu tamamen pozitif motive ediyoruz. Diyoruz ki aferin kuzum, teşekkür ederim, çok tatlısın, iyi ki benim evladımsın gibi odadan çıkardık, etrafı gezdirdik, biraz rahatlamasına izin verdik. 15 dakika boyunca odaya geri girmiyoruz. İkinci döngümüzü, ikinci 45 dakikamızı bu 15 dakikadan sonra başlatıyoruz. İkinci döngümüzle ilk döngümüz arasında hiçbir fark yok. Tamamen aynı kuralları işleteceğiz. Ancak ikinci döngümüz bittikten sonra, yani ikinci 45 dakikayı da uğraştık ve eğer bebeğimiz yine uykuya dalmakta problem yaşadıysa gündüz uyku maratonumuz burada sona eriyor ve bir saat boyunca ara veriyoruz. Odadan çıkartıyoruz. Sanki o gündüz uykusu uyumuş gibi varsayıyoruz ve günlük aktivitelerimize devam ediyoruz. Günlük aktivitemizi değiştirebilirsiniz, besleyebilirsiniz, emzirebilirsiniz. Uyku yaşamınıza aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ancak bir saat sonra bu iki defa olan 45 dakikalık rutinlerimizi bir saat sonrasında tekrar yapıyoruz. Bu döngülerimiz sabah 10'da başladığımızı farz etmiştik. Akşamüstü 5'e kadar aynı şekilde devam ediyor. 2 saat eğitim, 1 saat ara verdik şeklinde. Bunların hepsini devam ettirdik ve eğer hala uykuya dalamadıysa akşamüstü 5'te artık eski düzenimize devam ediyoruz. Yani eski rutinden kastımız bebeğimizi arabasına alıyoruz, dışarı çıkartıyoruz, arabada uyumasına izin veriyoruz veya sallanarak uyuyorsak sallanarak uyumasına izin veriyoruz. İlk günümüzü maalesef başarısız kabul ediyoruz. Merak etmeyin, bunu böyle anlatsam da çoğunlukla ilk rutinde, ikinci rutinde zaten başarıya erişeceksiniz ama olur da aksi giderse bilin ki bu çok doğal bir süreç ve tamamen başarısız olacağınız anlamına gelmez. Bu yolda devam ettiğimiz sürece, bazı rutinleri kurduğumuz sürece zaten uyku eğitiminiz gittikçe ilerlediğini beraber göreceğiz. Ancak uyku eğitimimizin ilk günü başarısız oldu diye çocuğu gündüz uykusundan tamamen mahrum bırakmıyorsunuz. Akşamüstü 5'te gündüz uykusuna uyumasına izin veriyorsunuz. Ancak daha iyimser bir senaryo olduğunu farz edelim. Mesela bebeğinizi yatırdınız. İlk 5 dakikada, ikinci 15 dakikada uykuya daldı. Ancak 5 dakika sonra geri uyudu. Biz buna kısa uyku diyoruz. Kısa uyku, yani 1 saatin altında gündüz uykularını mutlaka uzatmaya çalışıyoruz. Eğer bebeğiniz uyudu ve 5 dakika sonra uyandığını duyduysanız odaya ilk 20 dakika boyunca girmiyoruz. Gündüz uykularında bu 20 dakikamız sabit. İlk 20 dakikayı mutlaka mutlaka bekliyoruz. 20 dakika boyunca odanın kapısında bekledik. Eğer yine katılma nöbeti şeklinde, yani histerik ağlama şeklinde bir ağlaması yoksa odadan içeriye kesinlikle girmedik. Mızırdandı, döndü, belki 2-3 dakika arada bir daha sesi kesildi, yani uyudu. Sonra bir daha uyandıysa toplam 20 dakika boyunca kapıda beklediniz ve 20 dakikanın sonucunda hala uykuya geçmediğini düşünüyorsanız evet, odadan içeri girdik. Kucağımıza aldık ve bir 25 dakikada odanın içerisinde pış pış pat pat ninni şeklinde yine uyku Rutinlerimizi tekrarladık ve toplam 45 dakika boyunca bu süreci böyle yönettik. Eğer ki bebeğinizin odanıza girdiniz ve bebeğiniz uyumaya başladı sizin rutinlerinizle beraber ve bu uykunuz eğer 5 dakikayı geçtiyse, burada ikinci uykudan bahsediyorum. Yani ilk önce bir kısa uyudunuz, sonra siz beklediniz, ikinci bir defa uykuya başladı. Bu ikinci uykusu 5 dakikadan uzun sürdüyse odadan direkt bebeğinizi alıp ayrılabilirsiniz. Ancak ikinci uykunuz 5 dakikanın altında sürdüyse o zaman mutlaka bebeği mümkün olduğunca odasında, yatağında tutmaya çalışıyoruz ve uyku rutinlerimize yine bu 25 dakikamızı devam ettiriyoruz. Bebeğiniz kısa uyudu, 20 dakika odanın dışında beklediniz, içeri girdiniz, 25 dakika rutininizi yaptınız ve bebeğiniz hala uyumadıysa yine pozitif feedbackler veriyoruz. Onun ne kadar tatlı bir çocuk olduğunu, ne kadar sevimli olduğunu belirtip, iyi ki ona sahip olduğunuzu belirtip odadan artık çıkartıyorsunuz ve o uykuyu uyumuş varsayıyorsunuz. Yine size uyku aralığını bırakıp, yani örneğin gündüz uyku aralıklarınız 2 saat olacak diye konuştuysak 2 saat sonra bir kez daha gündüz uyku rutinine başlıyor. Ve üçüncü senaryomuz, evet uyku rutininizi yaptınız, bebeğiniz gündüz uyudu, 1 saati geçti ama 2 saat, 3 saat arkadaşlarınız gibi olmadı. Bu tamamen başarılı bir uyku eğitimidir. İlla ki her çocuk 2-3 saat uyuyacak diye bir kaide zaten yok. Önemli olan günlük total gündüz uyku sürenizi doldurabilmenizdir. Eğer günlük total uyku sürenizi doldurabiliyorsanız kaliteli bir gündüz uykusuna sahipsinizdir ve bu gece uykunuzu kesinlikle ama kesinlikle etkilemez. Hiç endişelenmenize gerek yok. Herkese iyi günler dilerim.